Tayland'da yaşadığım ev çok merak edildi. Canlı yayınlarımda da çok gezdirdim herkesi. Tekrardan videosunu çekiyorum. Çünkü artık yarın buradan gidiyorum. Bu evde bir haftadır yaklaşık kalıyorum. Tayland'da genelde merak ediyorlar evler nasıldır diye. Şöyle bir TV'si var. Burası mutfağı. Mutfakta çok sevdiğim bir özellik var. Onu size göstermek istiyorum hemen. Şöyle suyu bu şekilde açıyorsunuz. Şuradan da düğmeye bastığınızda ve tekrar buraya bastığınızda çok konforlu. Şöyle bir mikrodalgam vardı. Bu benim çok işime yaradı. Yine aynı şekilde tavuk filan kızartmak için özel bir ürün. Şu şekilde bir barı var. Masası var. Odam tam karşıda bu arada, yatak odam. Burası da buzdolabı. İşte çay yaptığım kettle'ın filan bahçesi var. Dışında sabah çekerim. Üst katı var ama üst katını kullanmıyorum. Burada kliması, otel kliması takılmış. Ev çok büyük olduğu için güzel soğutsun diye.